Merhaba arkadaşlar, Medeni Hukuk 2 dersinin soru çözümleriyle karşınızdayız. Bu sorumuzun konusu ünite 6 sözleşme çeşitleri. Aşağıdakilerden hangisi iş görme borcu doğuran sözleşmelerden biridir? Olumlu soru köküyle sorulmuş arkadaşlar. Olanı bulacağız. Tek tek değerlendirecek olursak A şıkkında kefalet sözleşmesi verilmiş. Kefalet sözleşmesi asıl borca bağlı feri bir borç doğurur ve teminat işlevi gören, teminat borcu doğuran bir sözleşmedir. Bağışlama sözleşmesi mülkiyetin devrini konu alır. Tüketim ödüncü sözleşmesi aynı şekilde. Kullanma ödüncü sözleşmesi kullandırma borcu doğurur. Vekalet sözleşmesi arkadaşlar bizim aradığımız cevap. Vekalet sözleşmesi vekilin müvekkil için iş görmesini en temel anlatımıyla ifade eder. Dolayısıyla iş görme borcu doğuran bir sözleşmedir. Doğru cevabımız Edirne.